Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyorduk? Hill Climber oynuyoruz. Değişiklik olsun diye yaptım. Evet, başlayalım. Ayrıca kanalıma abone olmayanlar bayağı var. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ben sizin için her gün video çekmeye çalışıyorum. Bazen unutuyorum. Unutunca da belirtir misiniz şeyde, yorumlarda? Ayrıca kimler Laz'ı seviyor şey de yazsın yorumlara. Sevenlere, yani yorum atanlara kalp atıyorum. Bu oyunu ben çok beğendim. Daha dün yükledim. Bayağı oynadım. Ayrıca Brawl Stars'taki de kulübüme gelmeyi unutmayın. Bayağı sayısı birazcık yükseldi. 11 oldu. Kendi yan hesaplarımı yükledim bazen. <laughs> Bazıları jimnastik'teki arkadaşlarım. Bir tane bilmediğim bir insan var. Pro adam. Ve bir tane bugün 8 kupalık ay, 100 kupalık bir ay, 150 kupalık biri geldi. Adı da 7777 mi? Kemal 753. Yani kendi hesabım biliyorsunuz kaç kupa olduğunu. Aa, bu oyunu bu adamın kafası yere değince ölüyorsunuz. Yani boynu kırılıyor kafası yere değince. Öyle de ölüyorsunuz. Ah öldüm. Bas gaza bu. Ölecek gibi duruyorum ha. Ölme lütfen, ölme lütfen, ölme. Hadi bir rekor gelsin, bir rekor daha gelsin. Hadi video şerefine. Ve Yeni rekor. Evet, yeni rekor arkadaşlar. 1018. Yeni rekor elde ettik. Bunu izlemem lazım. Arkadaşlar ben sizin için video çekiyorum. Ama siz abone olmuyorsunuz. Abone olur musunuz? Yani hiç abonem yok. 15 abonem var. 20 abone olunca bir tane hesap çekilişi yapacağım. Az kupalı ama. Araba mı alsam acaba? Araba. Bunu alacağım ben. Yok ya, şunu biriktirip bunu almak istiyorum ben. Ben bundan alıyorum. Evet, kamyon aldık arkadaşlar. Hadi bakalım, bunu da nerede sürelim? Bunu da burada sürelim. Sezonlarda. Arabamıza bak ya. Yolcu taşıyoruz. Oo, kamyonet yavaş gidiyor dedik de hızlı gidiyor. Allah. Gitti. Üstü gitti. Beni sevenler var mı? TikTok videosunda bu 10 like demiştim ama 5 like. TikTok videosu 5 like geçince devamı gelecek. Yani ikinci serisi. Ya da ben size bir güzellik yapayım. Bugün TikTok videosu gelir. Ama bugünkü TikTok videosundaki 10 abone, ay 10 abone diyorum. 5 like gelince gelecek. Bir dahakine. Hadi ya.
Bu araba da ne yavaşmış ya. Arkada yolcu var iki tane. Ölmedi ya ikili. Sen. Sezonlardan. Bu sezon hangi sezon? Sonbahar. Sonbahar mı, yaz mı, kış mı, ilkbahar? Yorumlarda belirtin. Lan. Oğlum lastik gitti ya. Lastik gitti ya. Ha. Lastiğin altına yaprak sıkıştı. O yüzden gitti. Oo, şundan alalım, yakıtı yükseltelim. Oha, para aldı heriften. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.